Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda bildiğiniz üzere halka arzlar olan şirketlerde istediğimiz şekillendirmeler, istediğimiz artışlar maalesef yaşanmıyor. Ben de sizlere son zamanlarda on tane hisse senedi, halka arz olan hisse senedinin şöyle bir teknik analizlerine bakacağım, yorumlayacağım, fikirlerimle sizlerle paylaşacağım dostlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, öncelikle yüz endeksimize bakalım. Bugün dokuz bin dokuz yüz seksen dört seviyesinde eksi olarak kapattı. Eksi sıfır nokta otuz yedi yüzde bağlamında bir kapanış yaptı. Özellikle dünkü yurt dışı piyasalarındaki gerginlikten, resesyon gerginliğinden kaynaklı olarak bizim ülkemize de bugün maalesef borsada bir geriye çekilme oldu. Ancak tabii ki beklenilen düzeyde, yani daha doğrusu korkulan düzeyde bir düşüş olmadı ana hisselerde. Yan hisselerde kimi hisse senetleri tabii ki tavan yapanlar var, tavan yapanlar da oldu arkadaşlar. Ancak yüz endeksimizde daha önce sizlerle paylaşmış olduğum yükseliş trendimiz devam etmektedir ki yükseliş trendimizin üzerinde bir kapanış yapması olumlu olarak söylenebilir. İndikatör tarafımızda zaten bunu görüyorsunuz arkadaşlar. dört mumumuzda M A C D tarafımızda artış yönünde olduğu, para girişlerin devam ettiği anlamına gelmektedir. Burada tabii ki her zaman e, yine yüz endeksimize on bin seksen seviyesi bizim için önemli bir direnç seviyesi olarak yerini korumaktadır. Eğer aşağı doğru düşüş devam eder ise de dokuz bin sekiz yüz on altı seviyesindeki destek seviyemiz aşağıda beklemektedir. Ancak indikatörlerimizde bunu göstermiyor, yukarıyı gösteriyor arkadaşlar. İnşallah indikatörlerimizin doğrultusunda da önümüzdeki günlerde de yükselişlerimizi tekrar kaldığı yerden devam eder ve önemli direncimiz olan on bin üç yüz elli yedi direncimizi mutlaka kırmamız şarttır. Burayı kırdığımız takdirde daha da rahatlayacak bir borsa ve yukarı yönlü artışlarımızı beraberine getirecek bir borsa karşımıza geleceğini tahmin ediyoruz. Hemen bir de gelelim dolar tarafına bakalım arkadaşlar. Dolarda tabii ki bugün otuz dört seviyesine tekrardan bir yukarı yönlü bir tamamlama yaptı arkadaşlar. Çünkü dün, dün zira otuz üç seviyelerindeydi. Bugün otuz dört seviyesinde yükselme olarak gerçekleşti. Ancak dolarda da arkadaşlar indikatör tarafımızda M A C D'mize negatif yakması, R S I tarafımızın kırılmasını zaten gerçekleştirmişti. Ancak tabii ki dolarda biraz böyle buralarda bir e, soluklanma yaşaması durumu söz konusu. Yani yataya bağlama durumları yaşanabilir. Bunu neye bağlı olarak söyleyebiliriz arkadaşlar? Bunu tabii ki buradaki üçlü mum tarafımızdaki yataylıktan, aynı zamanda R S I tarafımızdaki belirsiz dirseklerden kaynaklı olarak gösterebiliriz. Yani borsa dolarda burada bir aşağı ve yukarı, aşağı yukarı e, zikzak şeklinde devam etme ihtimalini karşımıza getiriyor. Geldik altında iki bin yedi yüz on iki seviyesimize bugün iğneler attı ancak tekrardan yukarı yönlü bir toparlanma görüyoruz sıfır nokta yirmi dört seviyesinde ve şu an için iki bin yedi yüz yirmi sekiz seviyesinde işlemimiz devam etmektedir.
Altın tarafımıza inişimiz devam ediyor arkadaşlar. R S I tarafımıza, M A C D tarafımıza para çıkışları görülmektedir. Aynı zamanda iki bin yedi yüz altmış bir seviyesine itibaren gelen iniş trendimiz de şu an için güncelliğini korumaktadır. Eğer ki iki bin yedi yüz on iki seviyesi aşağısında mum görürsek, kapanış görürsek burada tabii ki altında biraz daha hızlı bir düşüşler iki bin altı yüz altmış altılar görme ihtimali olabilir. Ama iki bin yedi yüz on iki seviyesi aşağısında kapanış görmez isek de tekrar bir kuvvet toplayıp iki bin yedi yüz altmış bire doğru bir tekrar atak testler yapma ihtimali görülebilir. Ve geldik gümüş tarafına. Gümüş tarafımızda bugün bir toparlanma var arkadaşlar. yüzde bir nokta yirmi dört seviyesinde şu an için otuz nokta doksan beş seviyesinde seyrediyor. Bizim önemli direncimiz destek halinde olan ve şu anda direncimiz olan otuz bir seviyesinde arkadaşlar. Güzel altında, bir tık altında devam ediyor. Tabii ki yine burada gümüş tarafında da aynı zamanda inişimiz görülmektedir. İndikatör taraflarımıza da para çıkışları karşımıza geliyor. Eğer ki otuz bir seviyesi üzerine bir atak gelirse tekrar yukarı yönlü otuz ikiler görebiliriz. Ancak gümüşte aşağıdaki ikili iğne tarafımız bizim otuz seviyelerimize doğru bir aşağı doğru çekilmeleri karşımıza getirme ihtimalini gösteriyor. Değil arkadaşlar, asıl konumuza gelecek olursak bizim bu videomuzda yapmak istediğim sizlere son zamanlarda halka arz olan on tane hisse senedini sizlere hızlı bir şekilde anlatmaya izah edeceğim. Çünkü artık halka arzlarda kurallar değişiyor olabilir. Geçen sene halka arzlarda çok güzel getiriler yapabiliyorduk. Ancak bu sene maalesef halka arzlarda halka arzdan itibaren e, tavanları bozduğunu ve fiyatların e, halka arz fiyatlarının aşağısına da gördüklerimizi zaten şahit oluyoruz. Sırasıyla sizlere arkadaşlar e, ilk başta Alkılıç'a yapacağız arkadaşlar. Alkılıç gıda e, olarak e, sizlere karşınıza getireceğim. Alkılıç, Altın Kılıç Gıda Süt arkadaşlar. Bakın halka arz fiyatının şu an için yapıldığı fiyatın, yani yirmi beş nokta on altı tavan fiyatın daha doğrusu bunun aşağısına doğru bir şekillendirme yapmış olan bir hisseden bahsediyoruz. Bu hissemizin bu yönde aşağıda şekillendirmesinden sonra tekrardan kendini toparladığını ve halka arzdan sonra üç tavandan sonra tavan bozduğu güne tekrar geldiğini görüyorsunuz. Şimdi bunlar şundan kaynaklı arkadaşlar. E, genellikle halka arzda artık biraz daha insanlar temkinli yaklaşıyor. Yatırımcı artık halka arzların biraz daha beklentisinin zayıf olduğu kanaatince. Dolayısıyla halka arzlara giren kişilerin sayısının azaldığı, giren miktar olarak daha doğrusu parasal değer olarak biraz daha e, geriye çekilmelerde durumlar var arkadaşlar. Borsanın da burada olumsuz düşüşleri etkisiz etkisini yapabiliyor. İndikatör tarafımızı günlük olarak zaten kırılımını gerçekleştirmiş bu hisse senedimize düşüş trendine girme ihtimali burada yaşanabilir. Bu da hisse senedimizin ilk etapta yirmi beş nokta elli seviyesinde bir, e, seviyeye doğru e, şekillendirme, kapanışlar görme ihtimalimizi karşımıza getirebilir. Bir sonraki hisse senedimiz Yiğit Akü arkadaşlar. Yiğit Akü hisse senedi biliyorsunuz ki çok güzel artıyordu. Ancak hisse senedimizin burada bir kırılması yaşanmış durumda. Özellikle altmış bir nokta otuz seviyesine itibaren düşüşleri şu anda kaydetmiş ve elli iki nokta kırk beş seviyemizde şekillendirmeler zorluyor, desteğe zorluyor. Ancak indikatör tarafımız daha da aşağılar gösterdiği için artık buradaki elli iki nokta kırk beş seviyesinin aşağısında şekillendirmeler yapıp kırk birli seviyelere doğru bir yön alma tarifi görülebilir. Bir sonraki hisse senedimiz Horoz Lojistik arkadaşlar. Horoz Lojistik halka arzın ilk gününden herhalde muhtemelen direktmen tavan bozup devam eden yataya bağlamış bir hisse senedi olarak karşımıza geliyor. Hisse senedimizin şu an için bir beklenti doğrultusunda yukarı mı aşağı mı doğru kaynağında baktığımız zaman yukarıda elli iki nokta otuz seviyesi, aşağıda kırk dört nokta sıfır dört seviyesi destek olarak karşımıza geliyor. Hisse senedimiz şu an için ortalama seviyelerinde yirmi kırk dokuzlu seviyeler üzerinde kendini seyrini karşımıza getirebilir. E, R S I tarafımız bir dirsek atmış ancak şu an için tabii ki negatif bölgede bir şekillendirme olduğu için de hisse senedimizin burada yukarı aşağı inişleri bir şekilde bir dalgalandırmalar görülebilir arkadaşlar. Bir sonraki hisse senedimiz Seğmen Kardeşler Gıda diye geçiyor. Buradaki hisse senedimiz de keza halka arzın ilk gününden dolayı düşüşü devam eden bir hisse senedi halinde karşımıza geliyor. Ve hisse senedimiz yirmi iki nokta yirmi dört seviyemizi desteğinden yukarı doğru gelmiş ve yirmi üç nokta altmış sekiz direncimizi zorlamaya çalışıyor arkadaşlar son iki gündür. Ve hisse senedimizin burada R S I'mizin güçlü bir dirsek atması biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ancak negatif bölgede şekillenen M A C D tarafı da R S I tarafı da hisse senedimizin burada e, mutlaka ama mutlaka bakın buradaki hareketin aynısını yapma ihtimalini karşımıza getirebilir. Dikkatli olmakta fayda vardır. Eğer hisse senedimiz yirmi beş nokta elli altı seviyesi üzerine kapanışlara e, bir kapanış yaparsa o zaman tekrardan yirmi altı doksan ikileri görebilir diye yorum yapabiliriz. Bir sonraki hisse senedimiz Efor Çay arkadaşlar. Efor Çay Sanayi hisse senedimizde de halka arzdan itibaren hisse senedimiz normal bir artış seyrinde gösterdi. Şurada bir yükselme potansiyeli vardı. Daha önce canlı yayınlarımda sizlerle paylaşmış olduğum bir hedef fiyatı vardı. Bu hedef fiyatı şu anda üzerinde, yani yirmi altı nokta üçün üzerinde seyrini gösteriyor. Hisse senedimiz ancak günlük bazda burada R S I'mizin satış tarafları görüldüğü için de maalesef burada bir şekillendirmeden sonra tekrar aşağı doğru yön alması yirmi yedi nokta yedi seviyesi ve tek akabinde yirmi üç nokta yetmiş iki seviyesi önemli destek seviyeleri olduğunu unutmamakta fayda vardır. Bir sonraki hisse senedimiz arkadaşlar D C T Trading dış ticaret hisse senedi. Buradaki hisse senedimiz aslında diğerlere nazaran biraz daha güzel, e, halka arzdan sonra yükselmesini yapmış. yirmi altı nokta doksan sekiz seviyemizin direncimizi zorlamış. E, maalesef burada başarılı olamamış. Akabinde desteğimiz yirmi bir seksen altı yaptıktan sonra tekrardan bu yöne doğru gelmiş. Yine başarılı olamamış ve yine aşağı doğru çekilme durumları söz konusu.
Hisse senedimizin şu an için aşağı tarafta günlük olarak şekillendirmesi grafikler olmadığı için dört saatlik modda baktığımız zaman hisse senedimizin satış bölgelerinde seyrine doğru gittiğini görebilirsiniz. Bu da hisse senedimizin yirmi bir nokta seksen altı seviyemizin önemli destek seviyeleri tekrar test etme ihtimalini yorumunu karşımıza getirebilir. Bir sonraki hisse senedimiz arkadaşlar Bahadır Kimya diye geçiyor. Bahadır Kimya hisse senedimizde halka arzı aslında iyi gitmiş. Tavan bozuktan sonra da geldi fiyata tekrar gelmiş durumda. Şu an için biraz daha bugün alımlı bir tavan yaparak altmış iki nokta yirmi seviyemizde bir kapanış tavan yaparak yapmış durumda. Ancak yeterli olacak bir seviye olduğunu söylemek doğru değildir. Hisse senedimizin özellikle şuradaki sıkışma durumunun kurtulması gerekiyor. Yani altmış yedi nokta sekiz seviyemizin üzerinde kapatma yapması gerekiyor. Şu an için dört günlük pardon günlük bakamadığım için saatlik dört saatliğe geldim arkadaşlar. R S I tarafımızın, indikatör tarafımızın yükselen bir pozisyonu karşımıza getiriyor. Bu da iyi bir pozisyon aslında. Hisse senedimizin son iki saatlik, yani daha doğrusu günlük olarak pozisyonumuz iyi görünmektedir. Tabii ki artışı, bugünkü tavan yapmasının eğer altı doluysa, bir hikayesi varsa, varsa bu iyi bir şey. Ancak eğer tepki almıyorsa tekrar aşağı doğru düşmesi e, sağlanabilir, düşmesi e, yapabilir arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Eğer ki bu hisse senedini elinize varsa veya almak istiyorsanız buradaki tavanın hikayesine bakın arkadaşlar. Eğer kap haberleri varsa olumlu bir şekilde o zaman yukarı yönlü devam edebilir. Ama kap haberi, herhangi bir haber göremiyorsanız, bunun artışıyla ilgili olarak bir bilgi göremiyorsanız o zaman e, mutlaka ama mutlaka iki gün daha takip etmemize fayda vardır bu hisse senedimizde. Bir sonraki hisse senedimiz dostlar Kiraç Galvanis diye geçiyor. T C K R C diye bir hisse senedimiz. Bu hisse senedimiz çok sıkışmış durumda seyrini gösteriyor. Yeni hisse senetleri, yeni halka arz hisse senetleri. Günlük bağlamından dört saatliğe geçiş yaptım. dört saatlikte baktığımız zaman da hisse senedimizin grafik bağlamında pek fazla aynı şekillerde gördüğünü, yani aynı fiyatlar üzerinde şekillendiğini görüyorsunuz yirmi yedi seviyelerinde. Aşağıda grafik oluşmadığı için dört saatlikte iki saatte çekmek zorunda kaldım. iki saatte çektiğim zaman da hisse senedimizin burada bir yavaşça artış yaptığı, ancak aşırı alım bölgesinin pek fazla tetiklemediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla hisse senedimizin buralarda yatayda devam etme ihtimalini önümüzdeki günlerde de gösterebilme, gösterebilir bizlere, haberiniz olsun arkadaşlar. Ve bir sonraki hisse senedimiz Gündoğdu Gıda diye geçiyor. Gündoğdu hisse senedimize bakalım. dört saatlik modda bakıyorsunuz. İyi aslında artışları gayet güzel bir şekilde tavan tavan gitmiş ve güzel bir şekilde de prim yapmış. Bugünkü kapanışı e, bu da e, harika bir şekilde aslında e, günlük günlüğe çektiğim zaman daha net göreceğiz. Tavan yaptığı için de günlük bağlamında bu da iyi olmuş. Ancak dünkü kapanışımız tavan bozması e, ve hisse senedimizin yüzde yediye yakın bir düşüş yapması biraz insanı düşündürebilir. Yani burada bir tavan bozması Daha doğrusu bir önceki günlerde de tavanlar açıkçası bozmuş durumda ama burası çok keskin bozmuş. Tekrardan bir toparlama, hisse senedine girişler yapıldığı görünüyor. Tabii ki bu tür durumlarda, halka arzlarda durumlarda öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şirketlerin biraz daha nefes alması, daha doğrusu bir süreç içerisinde devam etmesine şahit olmamız gerekiyor. Yani hemen tavan bozduğu zaman hisse senedinden girişler tabii ki artabilir bir, bir miktar daha, birkaç gün daha belki gidebilir. Ama ondan sonra düşüşü de o kadar da keskin olur. Buna dikkat etmekte fayda vardır. iki saatlik periyoda geldiğim zaman hisse senedimizin R S I tarafımızın ortalamasının düştüğünü ve M A C D'mizin negatif bölgede e, şekillendirmesini görüyoruz arkadaşlar. Bu yönden de bakmanıza fayda vardır. Ve son hisse senedimiz arkadaşlar A H E S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diye geçiyor. Bu hisse senedimizde şu anda en son halka arz olan ve işleme başlayan hisse senedi. Yarın bir tane daha hisse senedi halka arz olan var ve işleme başlayacak olan var. E, arkadaşlar bilginiz olsun. Ama bu şu an için e, bizim A H E S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, yani şu hisse senedimiz şu an için en son işlem gören şirket. İşlem gören bir şirket iki saatlik bakıyoruz. Bakın günlük baktığımız zaman ben bu hisse senedinde herhangi bir şekilde size sadece dört tane mum gösterebiliyorum. Bu dört tane mumda hiçbir şekilde bir şeyler söylemek doğru değildir. Ve iki saatlikte dahi bunu söylemek doğru değildir. Çünkü e, grafiklerde herhangi bir şekillendirme henüz oturmuş değil. Ancak hisse senedimizin şunu fark ettiyseniz bilemiyorum, yatayda gittiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yatayda bir şekilde e, yani fiyat tarafında görüyorsunuz. Halka arza herhangi bir şekilde tavan tavan gitme ihtimalini e, karşımıza göremedik. Yani şu an için ilk işlem gününden itibaren bir yatayda görüntü karşımıza gelmiş durumda. E, hiç, işe, e, hisse senedimizin iki saatliğinde dediğim gibi grafik göremediğim için bir saatle dönüş yaptım. bir saatlikte aşağıda bir grafik şu an için pozitif yöne doğru giden bir R S I ve para girişlerinin yavaş yavaş arttığını görebiliyorsunuz. bir saatlikten e, en aşağı otuz dakikaya aldığım zaman da zaten burada bir yataylık durumu da devam ediyor. Keza R S I tarafında yataylık, aşırı alım bölgesinde, satım bölgesinde de bir yataylık durumu karşımıza gelmiş durumda. Şu an için hisse senedinde pek fazla ne yukarı ne de aşağı doğru bir pozisyon karşımıza geldiğini söylemek doğru değildir. Değerli arkadaşlar, sizlere halka arzlarda kurallar değişiyor başlığı altında on tane yeni halka arz olan hisse senetlerinin teknik analizini karşınıza getirmeyi gayret ettim. Buradaki bilgiler hiçbir şekilde al sat tavsiyesi niteliğinde olmadığını zaten hepiniz biliyor olmanız gerekiyor. Tamamıyla eğitim amaçlı ve, ve sadece kendi fikri, şahsi duygu, düşüncelerimdir ve sadece beni bağlar arkadaşlar. Yatırımlarınızı dikkate alacak, almak için buradaki görüntülerden faydalanmamanız, tamamen tamamen kendi araştırmalarınız üzerine gitmenizi tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın. Umarım videomdan faydalanmışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz mutlaka bizlerle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.